altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinde birçok iş yeri ve konutun yanı sıra okullarda daha ciddi yıkım ve hasarlar oluşurken, yeni eğitim öğretim yılına sayılı günler kala on iki Şubat ilçesinde tadilatı devam eden okul kalmadı.
Yaklaşık yedi bin öğretmen, yüz on bin civarında öğrenci ve yaklaşık üç yüz civarında okulumuzla, bunlar hem resmi okullarımız hem özel okullarımız olmak üzere eğitim ve öğretim sezonuna başlayacağız. Tabii geride büyük bir acı yaşadık. Bu acıyı da çocuklarımız daha çok yaşadı. Öğretmenlerimiz, rehber öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz inşallah daha gayret göstererek bu acının izlerini de silmeye gayret edecekler.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında on iki Şubat ilçesinde orta hasarlı olan ve yıkılan okullar başka okullarla eşleştirilerek eğitim öğretime devam edecek.
Tadilatı devam eden okulumuz kalmadı. E, hemen hemen tamamını e, tadilattan, bakımdan, onarımdan geçirdik. E, zaten yirmi dört Nisan'da e, bütün okullarımızda hemen hemen eğitim ve öğretime başlamıştık. E, önümüzdeki eğitim öğretim sezonu itibariyle de e, tüm okullarımızda e, eğitim ve öğretime devam edilecek. Yıkılan bir okulumuz vardı, Gazi Ortaokulu. Onu da diğer başka bir okulla eşleştirerek o okullara yerleştirdik. E, Orta hasar olan veya yıkılmaya yüz tutmuş olan bütün e, okullarımızı başka okullarla eşleştirerek eğitim ve öğretime devam edeceğiz. E, Yani sıkıntımız yok bu konuda. Tabii bunların yerine de yeni okullar yapılıyor. E, Devletimiz e, inşaatları devam eden okullarımız var. Onları bir an önce bitirmeye gayret ediyoruz. E, Sıkıntımız olmayacak diye önümüzdeki aylarda düşünüyoruz bakalım.
on iki Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürü Enver Gökşen Aksu Haber'e yaptığı açıklamada büyük aksaklıklar olmadan eğitim öğretim yılına başlamayı hedeflediklerini ifade etti.
Öncelikle öğrencilerimize bir mesaj iletmek istiyorum. Öğretmenlerini çok iyi dinlesinler, derslerine çok iyi hazırlansınlar, çok iyi çalışsınlar. Kendileri dersleri takip ettiği müddetçe, iyi de okuma yaptıkları müddetçe kütüphaneden ayrılmasınlar. Onlara onu tavsiye ediyorum. E, velilerimize de e, zaten her zaman olduğu gibi onlara da çocuklarına sahip çıkmaları, dersleriyle ilgilenmelerini tavsiye ediyoruz. Öğretmenlerimize de yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Daha gayretli çalışmalar bekliyorum.